Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. on numaralı O bir Alara baksından çıkmadı. Yine altı numaralı Açık Göz Kızı da iki üç boy geride. Yine üç numaralı Dünya Kralı da şu anda grubun gerisindeki isimlerden. Liderliği bir numaralı Arap Çelik almaya çalışıyor. Hemen dışında Berkay Güzeli vardı. Birçok tay pistin dış tarafında şu anda. üç tay ön planda. bir numaralı Arap Çelik önde. yedi numaralı Berkay Güzeli iki boy gerisinde ikincilikte. Onun dört boy gerisinde on bir numaralı Uçar Gelir var. Daha sonra mücadeleye Nafıka katılmaya çalışıyor. Son dört yüzde bir numaralı Arap Çelik liderliğini koruyor. yedi numaralı Berkay Güzeli, iki numaralı Dede Yalaz'da iç kulvarda önlere geldi. Daha geride on bir numaralı Uçar Gelir var. Son üç yüz geçildi, bir numaralı Arap Çelik dört boy kadar ikincilikteki iki numaralı Dede Yalaz'ın önünde. Dede Yalaz'ın dışında on bir numaralı Uçar Gelir de üçüncülükte. Son yüzde bir numaralı Arap Çelik lider, fark beş boy, iki numaralı Dede Yalaz farkı azaltmaya çalışıyor. Fakat bir numaralı Arap Çelik kazanıyor. iki numaralı Dede Yalaz ikinci, on bir numaralı Uçar Gelir üçüncü, üç numaralı Dünya Kralı dördüncü, on iki numaralı Yavuz Hanım beşinci oldu. Koşuyu bir numaralı Arap Çelik Müslüm Çelik'le kazandı.